Ay.
Yemin ediyorum var ya, seni istemeye geldiğimizde bu kadar gerilmedim ha.
Kurtuluş sen beni istemedin.
Ha?
Beni diyorum, beni istemedin.
Ha, ben gerginlikten ne dediğimi bilmiyorum demek ki.
Kurtuluş hemen bir şeyler yap. Annem iki yüz yirmi volt. Gerim gerim hepimiz gerileceğiz böyle.
Ha, tamam tamam ben de şey yapayım. <laughs> Yani şey diyorum hani bu aralarda var ya yani. Havalar diyorum e, bir acayip yani.
Ya, ya, ya insanı çarpıyor böyle.
Ha. Hani sıcaklık neyse de diyorum nem bir acayip yani.
Çok çok çok.
Yavrum ben de bitti bu kadar.
E o zaman ben kahveleri yapıp geleyim.
Aha, hmm.
Ben de seninle geleyim ablacığım. Yerli yersiz konuşma.
Ben
Bir cevap verme. Fikret'ciğim artık sen de istersen metnini E, icra eyle.
Tamam.
Çünkü bir hayli e, geniş bir şey, uzun bir metin. Anca sadede gelirsin diye düşünüyorum.
Efendim e, tekrar hoş bulduk. <clears throat>
Eh, Fikret Bey, isterseniz bir soluklanın önce, daha yeni geldiniz. Bir de kahve içerseniz kahveden sonra başlasın. Çocuklar falan da olacak çünkü.
Yemene mi gitti? <laughs> Lale çünkü hani çok da uzun sürmemesi lazım teknik olarak ama yani gelir herhalde.
Hani adet böyle ya çünkü efendim.
Eski köye yeni adet herhalde.
Baba, ne okuyacaksan oku artık lütfen.
Tamam, tamam.
Ay ablacığım vallahi yuk- yukarıda var resmen böyle yüksek gerilim hattı var ha.
Ay, o bohça nereden çıktı ki?
Ne bileyim ya. Ay, annem çok mu sinirlendi?
Sinirlenmek? Ay görsen böyle elektrik çarpmış gibi her tarafı böyle elektrik saçıyor yani.
Ay, ay hayırlısıyla artık şu isteme bitsin de. Vallahi huzura ereceğim.
İnşallah inşallah hadi.
Tamam dur. Elim ayağıma dolandı. Sanki var ya, sanki ilk defa istemeye geliyorlar beni. Hadi. Gereksiz. Şunu ocağa götür. Çıkıyorum.
Bismillah hadi ablacığım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Efendim, e, malumunuz e, e, cemiyetin çekirdeği sayılan aile birliğini kurmak çok önemlidir. İşte bu yüzden evlilik müessesesi, mürebbiyesi, müresi, mü, mü, müessesesi iyi günde, kötü günde birbirine destek olmaktır.
Müessese.
E, bizim e, çocuklar da yani gençler kendi aralarında konuşmuşlar, anlaşmışlar ve ilişkilerini çocuk boyutuna taşım, evlilik boyutuna taşımışlardır.
Ay. Ay yeter ayol yeter. Sündürdün sündürdün içimiz bayıldı artık öyle rutin bir ses tonuyla. Alt tarafı kız istiyorsun yani.
Pardon? Ben yanlış mı duydum acaba? Nasıl siz alt tarafı kız istiyorsun mu dediniz?
<laughs> Evet yani o kadar çok uzattık ki. Alt tarafı kız istiyorsun diyorum yani bu kadar uzatmaya, bu kadar çekiştirmeye ne gerek var?
Allah, bu kadar basit diyorsunuz yani öyle mi?
Ay anne. Hayır daha önce yapmadığımız şey mi hanımefendi? <laughs> Yani almadık mı kızınızı daha önce?
Ha öyle mi? O zaman hata etmişiz. Vermekle hata etmişiz.
Pardon?
<laughs> Bohçaları da gözümüze gözümüze soktunuz ayol.
Ay o bohçalar sığamadı o bohçalar.
Ay, ay, ay bağırmadan hanımefendi, bağırmadan Allah aşkına.
Sığamadı.
Ne oluyor ya? Züccaciyeciden e, şişe alır gibi kızımızı isteyemezsiniz herhalde.
Anneciğim.
Biz mi? Yani. Ay Allah aşkına tövbe ya Rabbim. Hayır yani siz vermekle değil ama biz istemekle hata etmişiz. Ben şu an kavradım tekrar.
Aa öyle mi? Öyle mi? Tamam, iyi. Vermiyorum o halde.
Almıyorum.
Vermiyorum. Ben size böyle hayrına beslediğim sokaktaki kediyi bile vermem be.
Almıyorum efendim kızınızı. Almıyorum.
İyi, öyle mi? Peki. Aman efendim, aman.
Almıyorum efendim kızınızı.
Yani. O halde öyle mi? Buyurun o halde. Evli evine, köylü köyüne. Hadi buyurun.
Ay anne. Fikret hadi gidelim. Benim bu seviyesizliğe daha fazla tahammül etmem mümkün değil Fikret.
Ama Yıldız...
Anne, anne tamam bir sakin ol.
Lütfen.
Ezber yapın, başkasına okursunuz. Şu bohçayı da alacak mısınız yoksa camdan atayım mı?
Semat al lütfen. Yürüyün.
Hanımefendi bu kadar sesinizi yükseltmeyin.
Anne.
Ay lütfen.
Şarkıcı olun.
Anne.
Yeter.
Şarkıcı olun efendim.
Anne ya.
Onur Bey.
Yürü. Hiçbir şey. Aşkım ben aldım alacağımı.
Tamam geldim ben de aşkım.
Aşkım,
Efendim aşkım.
ben evimizi çok özlemişim. Yani evimizde seninle olmayı.
Keşke biraz daha kalsak.
Yani aslında kimsenin haberi yok. İşimiz gücümüz de yok. Biraz daha kalabiliriz bence. Hı?
Ne güzel olur sen, ben baş başa.
Sadece sen ve ben.
Diyorum yani.
Ay ama hiç o kadar gereksiz ki yani bu telaşımız.
Tamam da efendim bunları bıraktıktan sonra zaten işimiz bitiyor efendim. Bohça işi sonraya kalsın diye siz söylediniz, rica ediyorum.
Ben öyle demedim efendim. Önce dedim ki önce kızı isteyelim, ondan sonra diğerlerini yaparız dedik. Hem koysak da olacak. Bunlarla üç kız istenir canım.
Neyse efendim içeri götürelim arzu ederseniz Songül Hanımcığım. Tamam canım biz de yaptıracağız çiçeğimizi. Sizinki kadar iyi olmasa da yani ben restoranda çiçeklerle donatmayı düşünüyorum.
Rica ederim donatmayın efendim, rica ediyorum.
Gittiler.
Ay. Yani, yani kendi evimizde düştüğümüz duruma bak.
Yani onların diline düşmekten iyidir aşkım. Hadi gidelim.
Selam çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Aa! Lale! Onur, ne işiniz var sizin burada?
Anne. Vallahi bunları almaya geldik biz.
Aa! Ay, ay. Ne yapıyorsunuz bakayım aşk kuşları, nasıl geçti gününüz ha?
Vallahi çok güzel geçti, çok romantikti. Bisiklete bindik. Ama annemler gelene kadar tabii geldiler, limon sıktılar.
Onlar da maşallah hiç peşinizi bırakmıyor ha. Yalnız biz bugün Kurtuluş'ta karar verdik, tiyatroya gideceğiz. Hiç itiraz istemiyorum, siz de geliyorsunuz.
Vallahi bayağı oldu gitmeyeli. Bilmem, Onur gelmek ister mi acaba?
Ha bak geliyor. Enişte.
Bacanak.
Merhaba.
Ya aşkım, akşam tiyatroya gideceklermiş de bizi de çağırıyorlar. Gidelim mi?
Ha, aşkım ya aslında çok güzel olurdu. Gelmek isterdim ama kendimi kötü hissediyorum. Bugün biraz dinlensem iyi olacak. Sonra gideriz artık.
Tamam.
Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Şunları da vereyim.
Görüşürüz enişte.
Hadi görüşürüz bacanak.
Hadi kolay gelsin.
Hadi eyvallah.
Kız, ne oldu senin bir yüzün düştü öyle? Bacanak gitti diye mi?
Evet, çok özlüyorum zaten. Gerçi bisiklete falan bindik, yoruldu tabii. Ama gelseydi güzel olurdu.
Keşke. Boş ver takılma. Bunlar zaten erkek biliyorsun.
Ha, bizi biliyorsun işte baldız yani böyle. E, geliyor mu akşam bizle?
Lale, hadi ne olur kırma gel bizi ya.
Hadi harbiden be.
Bak ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Bu bekar bekar son gecemize yarın ne de olsa istemeye gelecekler.
Ya dalga geçme. Tamam. E tamam geleyim o zaman.
Dükkana gidelim.
Hadi hadi. Geç sen bak, geç.
Pınar Bey.
Engel olamadım Pınar Bey.
Sizsiniz öyle mi?
Benim efendim, buyurun.
Ben de Lale ile Onur'un babaannesiyim. Hatırlarsınız, eve onların arkadaşıyım diye gelmiştiniz. Size iki çift lafım var. Evet Pınar Efendi. Benim torunlarıma ne yapmak istiyorsun?
Efendim şöyle izah edeyim. Çocukluğumda çok cılız bir çocuktum.
Hı.
Hiç kimse sözümü dinlemezdi.
Hı.
İki abim vardı.
Hı.
Hele hele onların yanında hiç esamem okunmazdı.
Hı.
Neticede çocukluk işte.
Geç çocukluğu. Bugüne gel.
Hemen efendim. Efendim şimdi bugün her ne kadar psikoloji ilmiyle kendimi donatmış olsam da... tabii sözüm geçmediğinde hırs yapıyorum efendim.
Hı.
İşin içine anneler de girince e, para da kazandım.
Ha.
Baktım böyle tatlı oluyor, bırakamadım.
Ha. Demek para tatlı geldi ha?
E, maalesef efendim. Hipokrat'a da çok ayıp oldu. Yemin vermiş bulunduk adama. Bağışlayın beni İsmet babaanne. Ben sizin isminizi hep böyle duydum. Ben de size böyle diyeceğim. İsmet babaanne. Hatalarımı telafi edeceğim. Verin elinizi öpeyim.
Demek hatanı telafi etmek istiyorsun ha? Hanımlar buyurun gelin. Buyurun, buyurun.
Buyurun rica ederim. Buyurun.
Evet, şimdi buradan başlayabilirsin. Tamam mı? Geç yerine otur Pınar Bey. Hı? Siz de hanımlar buyurun.
Buyurun efendim, ikili koltuğa.
Kolay gelsin.
Ya hanımlar, siz ne yaptınız? Siz resmen Karagöz Hacivat sendromuna yakalanmışsınız.
Hı?
Yani biz doğuda böyle diyoruz. Batıda Edi ile Büdü, Tom'la Jerry, Pembe ile Panter sendromu olarak da geçer. Yani Karagöz Hacivat gibi birbiriyle sürekli didişen karakterler için söylenen tıbbi bir terim. Yahu ben size çocuklar her şeye baştan başlasın dedim. Siz ne yaptınız?
Abarttınız. Yıktınız perde, eylediniz viran.
Yok efendim, benim yıkmakla bozmakla kesinlikle alakam olamaz. Siz onu Songül Hanım'ı şey yapın yani.
Ben çocuğumun mutluluğuna ömrümü adayan bir kadınım, tamam mı? Benim işim yuva yıkmak değil, yuva yapmak.
Bakın bu doğru. Çok güzel yaptınız çocukların yuvasını. Tebrik ediyorum maşallah.
Ha, siz de üstüne kerpiç koydunuz sanki.
Ee, yeter ama hanımlar. Hiç yakışıyor mu size? Siz aslında çok benziyorsunuz biliyor musunuz birbirinize? Bakın bakın. Birbirinize bir bakın. Benim gördüğümü görüyor musunuz?
Göremiyorum ki nerede.
Ben sizinle ilk karşılaştığımda ne görmüştüm biliyor musunuz? Çocuklarını gerçekten seven iki ana görmüştüm. Halbuki şimdi böyle mi?
Hayır, hiçbir şey değişmedi. Ben yine Lale'yi canım kadar seviyorum.
Ben de. Onur benim her şeyim. Canımdan öte adeta.
Ee, ne duruyorsunuz o zaman? Yazık değil mi bu çocuklara? Yetmedi mi çektikleri? Hadi bakalım, göreyim sizi. Fedakar, cefakar, vefakar analar.
Özür dilerim. Özür dilerim çünkü biraz fazla abarttım ben. Yani hani abartayım abartayım derken sizi kırmış olabilirim. Özür dilerim.
Korkarım öyle oldu Songül Hanım diyeyim. Ben de kusura bakmayın, gerçekten çok çok özür diliyorum sizden.
Özür dilerim. Ben asıl.
Asıl ben.
Yani özür.
Gerçekten çok özür dilerim.
Efendim tamam. Şu özür faslını da abartmayalım lütfen. Sadede gelelim.
Buyurun.
Efendim sizin çocuklar çok güzel oldular. Aşkları tazelendi, perçinlendi. Bakın sizin kavganız, dövüşünüz bile ayırmadı onları.
Çok şükür ya Rabbim, başardık sonunda.
Evet başardık Songül Hanımcığım.
Ve fakat Lale'nin babasıyla ilgili
Ne, ne karıştırıyorsunuz?
Dinleyelim efendim. Beyefendi üstad.
ben karıştırmıyorum efendim. Adam zaten kendisi karışmış sizin hayatınıza. Efendim Lale'nin bu konuyla ilgili bir hassasiyeti, erkeklere karşı bir güvensizliği var. Babasıyla yüzleşip bu durumu çözmesi lazım.
Şart mıdır?
Mıdır? Hayır. Ama babasıyla yüzleşirse ballı börek olur. Yani biz buna bir nevi şarttır diyoruz.
Öyle mi dersiniz?
Derim efendim. Onur'a gelince.
Ha, Onur her zaman babasıyla çok iyi anlaşır.
Onur'un öyle ama sizin tavır ve davranışlarınız az biraz nahoş Yıldız Hanım. Siz adamı her ortamda ezdiğiniz için Onur da kendi ilişkilerinde hep dizginleri elinde tutmak istiyor. Çocuk ailesinde görmemiş ki dengeyi, kendi ilişkisinde görsün.
Öyle mi dersiniz?
Derim efendim. Hatta dedim bitti. Hadi bakalım birbirinizle barıştınız, çocuklar da mutlu, her şey yolunda gitti. Bu seans da burada bitti. Bir saniyenizi alacağım. Lütfen kalkmayın. Alo. Ee, kızım, Lale ve Onur alalım içeriye.
Aa!
Anne.
Onurcuğum, Lale'cim, e, biz böyle bir çift dünür olarak e, efendim e, sorunlarımızı konuşmaya geldik.
Sonra konuştuk, anlaştık, rahatladık. Bütün problemlerimizi hallettik.
Eh, mutlu olma sırası sizde canlarım.
Bu arada verdim gitti.
Nasıl yani?
Nasıl anladıysan öyle. Allah tamamını erdirsin.
Allah bir yastıkta kocatsın. O zaman biz gidelim dünürüm.
Tamam, ben hazırlıksız geldim. Kusura bakmayın, başka bir gün takarım artık. Hadi hoşça kalın. Bir yastıkta kocayın.
Görüşürüz. Ay pardon, affedersiniz.
Ay.
Görüşürüz canlarım.
Buyurun buyurun. Ayakta kalmayın lütfen.
Nasıl ya?
Efendim sonuç olarak benden yana bir sıkıntı yok. Ben zaten bu kapıdan ilk girdiğinizde her şeyi görmüştüm. Şimdi daha da net görüyorum. Siz birbirinize aşıksınız. Boşanamazsınız. Ben mahkemeye bu hafta bu yönde bir rapor ileteceğim. O defteri de kapatacağız.
Teşekkür ederiz.
Sizi de oyaladık böyle.
E, o zaman biz gidelim.
Ee, yalnız Lale Hanım, size daha evvel bahsettiğim bir konuyu tekrar hatırlatmayı boynumun borcu olarak görüyorum. Ee, babanızla ilgili...
Yine mi baba mevzusu?
Evet. Babanızın yıllar önce ailenizi terk etmiş olması sizde farkında olmadığınız bir yara açmış. Babanızı bulup onunla yüzleşmelisiniz. Biliyorum size zor gelecek ama babanızla yüzleşmezseniz bu ilişkinize zarar verebilir. Hatta gelecekte de sizi yıpratabilir. Bu durum anneniz için de geçerli. O da daha kapatamamış o defteri.
Yani Filizciğim anlayacağım böyle. Ne yapacağımızı şaşırdık artık.
Ama böyle de olmaz ki ya, otur otur.
Ya ne yapacağız peki?
Aynen, ne yapacağız?
Acaba diyorum benim kaynanaya mı bir sorsak? Nasılsa bütün hinlikler onda yani.
Betül Hanım'a mı?
Ya şaka yapıyorum ya, ona gelene kadar o. Gerçi kendisi bir entriklikler kraliçesi olsa da ben bulurum bir şeyler şimdi. Ya acaba diyorum benim baby girl'leri sana versem. Yemin ediyorum var ya Songül teyze sizi iki günde kapının önüne koyar.
Uyumuyorlar mı?
Uyumuyorlar. Bana hiç çekmemişler ya. Ben fos fos uyurdum yani. Ama tabii bir tek uykuları konusunda bana çekmemişler. Bütün tatlışlıkları, bütün güzellikleri benim. <laughs> Şuna bir bakın göstereyim mi? <laughs> Azıcık şimdi bak şuna.
Efendim Pınar Bey.
Tabii gelirim. Geliriz. Söylerim Onur'a. Tamam. Teşekkürler, görüşmek üzere. Terapist aradı, çağırıyor.
Aa hayırdır ablacığım?
E gidip görelim bakalım ne. Filiz sana böyle ayıp olmaz değil mi?
Yok ya, ben zaten verdim baby girl'leri kaynanaya, baksın dursun. Ben de burada çiçek böcek bakarım. Beklerim seni gelene kadar.
İyi, Onur'a haber vereyim ben.
Kim var?
Aç, aç fotoğrafları aç.
Ha.
Açtı. Tamam.
Allah sizi inandırsın. Tam sekiz kişiler. Dikildiler önüme. Hey dedim. Başladılar korkudan titremeye.
Ee Soner Bey amca siz ne yaptınız sonra afacanlara?
Ne diyeceğim Filiz Hanım kızım? Kıyamam ben onlara be. Öğrencilerime nasıl kıyayım? Vermedim disiplini. Ama o korku onlara yetti doğrusu. <laughs>
Aa anneciğim. Anne bak kim var burada anne.
Aa evet gördüm. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay vallahi Songül teyze var ya, Soner amcada da bir hikayeler varmış. Yemin ediyorum Mahmut Hoca gibi, vallahi Mahmut Hoca gibi.
Vardır mutlaka.
Efendim e, Songül Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, tabii. Buyurun.
Buyurun, müsaadenizle. Buyurun, buyurun. Lütfen.
Tabii.
Wow, wow, wow. Mahmut Hoca'nın içinden bir Don Juan mı çıkıyordu? <laughs> Şu hareketlere bak.
Ay, buyurun.
E, size ulaşamayınca çok merak ettim. Yani o yüzden ziyaret ettim. Nasılsınız?
İyiyim Soner Bey, ne olsun işte çoluk çocuk, torunlar. Ay, uğraşıp duruyorum.
Harika bir teklifim var size. Bir akşam yemeğe çıksak, hem dertleşsek hem dinlenseniz.
Bakın Soner Bey, benim beynimle dilimin ucunda çok az bir mesafe var. O yüzden içimden geleni hiç evirmeden, çevirmeden söyleyeceğim size. Kırılmayın ama olur mu? Lütfen eğer benimle bir şey düşünüyorsanız hiç umut etmeyin. Olur mu? Bu iş kesinlikle olmaz. Kusura bakmayın.
Olmaz yani.
Hiç, hiç, hiç. Yüzde bin, bir, bir, bir işte. Tamam mı? Hadi. Unutun. Tamam.
Şşt, ne oldu ya?
Anne.
Şşt, hikaye erken bitti, film erken bitti.
Annem böyledir.
Hoppa. Ay. Aa, komikti ama sevmedim.
Ah.
Hoş geldiniz.
Ay, hadi bakalım.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz değil mi?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi hadi bak barışmışsınız ha maşallah.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ olun anneciğim. Anneciğim ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki sorabilirsin Onur.
Ee, eşiniz.
Benim eşim yok.
Ne, sadece çocuklarımla.
Yani eski eşiniz.
İlla ki bir şekilde tanımlamak istiyorsan o şahsı, mesela e, kızlarımın babası diyebilirsin.
Pekala. Ee, Pınar Bey, Lale'nin babasıyla yüzleşmesi gerektiğini düşünüyor.
Ah, tabii çok iyi biliyor Pınar Bey, o kadar iyi biliyor ki.
Songül anneciğim, artık yalnız değilsiniz. Yani yanınızda sevdikleriniz var. Kocaman bir aileniz var. Gelin el ele verelim. Bu defteri birlikte kapatalım. Ne dersiniz? Eski, e, yani kızlarınızın babasının nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ben ve kızlarım o adamın yüzünü bir daha görmek niyetinde değiliz. Zaten hiçbir şekilde kendisini de bulamayız. Ne oldu ne bir, bir ara e, Almanya'da yaşıyor dediler, bir ara burada dediler falan filan. Zaten eh, akrabaları da hiç kalmadı.
Bir araştırsaydık.
Yok, araştırmayalım. Bulamayız zaten. Bulmamamız da iyi.
Şey oldu çok ya. Aşkım ben bu akşam da annemle kalayım. Hem eşyalarımı toparlamış olurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.